Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat on beş otuzda T R T İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu hafta hem dünya hem ülkemiz için önemli bir mesele olan intihar eylemine içinde yaşadığımız dijital çağın penceresinden bakmak istedik. Teknoloji çağının sebepleri, etkileri, intihar eğilimi neler, onları konuşmak istedik. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Çocuk, genç, erişkin psikiyatristi Profesör Doktor Bengi Semerci telefonla yayınımıza katılacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz.
Bu hafta hangi yepyeni hizmeti ve servisi alıştırdığınız için söylüyorum, biz de paylaşacaksınız.
<laughs> Evet Bilal Bey, bu hafta da e, çok temiz, fırından yeni çıkmış iki adet hizmetimiz var.
Harika.
E, <laughs> bir iki gün önce açıldılar. E, gençlerimize hitap ediyorlar. Sağlıklı, dinamik sporcularımıza hitap ediyorlar. E, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, sporcu lisansları hangi e, federasyona dahil olurlarsa olsunlar hepsinin listelenebildiği sporcu lisanslarının bilgileri artık E-Devlet Kapısı'ndan yayınlanıyor.
Hı hı.
Öncelikli olarak bunu sunalım.
Süper.
Hemen arkasından da ülkemizi e, yurt dışında temsil eden sporcularımız için bir hizmetimiz var. Milli sporcu belgeleri var yurt dışında temsil eden sporcularımız için. Bu belgeler de artık E-Devlet Kapısı'ndan sunulmaya başlandı.
Muhtemelen daha öncesinde bir merkeze gidip alınıyordu bunlar.
Aynen öyleydi. Ee, işte Gençlik Spor Bakanlığı'na ya da ilgili e, federasyonlara başvuruluyordu. Artık E-Devlet Kapısı'nda hepsi bulunuyor.
Harika. Bu hizmette dijitalleşmiş olduk, çağ, oldu çağın ruhuna uygun olarak. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, Dijital Türkiye ekibinden yepyeni iki hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Profesör Doktor Bengi Semerci telefon attığımızda. Bengi Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. E, vakit ayırdınız, şeref verdiniz. E, hocam, meselenin ortasından sorayım istiyorum. E, bugün, bugün e, dijital çağın penceresinden intihar meselesini konuşalım istedik. İntiharlar mı artıyor yoksa e, bu gelişen iletişim teknolojilerin marifetiyle görünürlükleri mi artıyor? Veriler ne diyor? Sizin gözlemleriniz neler?
Maalesef intiharlar artıyor. Ee, özellikle de pandemi sürecinde e, çocuk ve gençlerde görülen ruhsal sorunlar tüm dünyada arttı. Bununla birlikte de e, genç intiharlarında artış var.
E, zaten son on yıldır Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri bize gösteriyor ki on beş yirmi dokuz yaş arasında e, ölüm nedenleri arasında intiharlar ikinci sırada.
Hı hı.
E, bu önemli bir gösterge. E, dolayısıyla görünürlüğün artması ile ilişkili değil, e, bu gerçekten intiharların artmasıyla ilgili. Görünürlüğün artması e, intiharları etkiliyor mu? Onu da daha sonra konuşacağız herhalde.
Evet, evet, e, e, onu da sormak istiyorum. Peki hocam bu e, şöyle bu intihar psikolojisinin eyleminin nedenleri arasında çağımızın e, e, etkileri neler? Hani sizin mutlaka bu konuda hem araştırmalarınız hem gözlemleriniz vardır. Onları konuşabilir miyiz? İşte gelişme veya davranış başı bakımından.
Şimdi e, belki şöyle bakmak lazım. E, tabii biz sadece tamamlanmış intiharlardan bahsediyoruz. E, ama onların çok çok daha fazlası, yaklaşık on ila yirmi kat fazlası da intihar girişimleri var. Çok daha artmış bir şekilde, yani tamamlanmamış intiharlar, e, kurtarılmış olan intiharlar var. E, intiharın nedenlerine baktığımız zaman en sık rastlanan neden psikiyatrik sorunlardır.
Hı hı.
E, bütün dünyada böyledir, bu değişmedi. Yani herhangi bir psikiyatrik hastalığın, özellikle de depresyon e, birinci sırada yer alıyor. Madde e, kullanım bozuklukları, e, bir psikiyatrik sorunun olması en sık görülen neden.
Hı hı hı.
Onun dışında sosyal dezavantajlar neden. E, düşük ve orta e, sosyal e, durumu olan ülkelerde intihar artıyor. Aynı şekilde e, sosyoekonomik düzeyi düşük olanlarda da intihar daha yüksek. E, aile durumu çok önemli. Ailenin sorunlu olması, ailenin ne kadar destek olduğu, e, ne kadar kavrayıcı olduğu e, önemli intihar nedeni olarak. Sonra bunlardan sonra yalnızlık ve kaygı geliyor. Sonra zorbalıklar geliyor intihar nedeni olarak.
Hı hı. E, e, tam da aslında onu hani bu siber alemdeki siber zorbalık, onun tabii altında bir sürü kırılım var. Onu soracaktım. O zaman çok kadim ve derin sorunlar var. Yani insan bir insan siber zorbalığa uğramakla intihar kararına ve yaklaşmaz, vermez. Böyle bir çıkarımda bulunabilir miyiz?
Her zaman geçerli değil. Ee, şimdi biliyorsunuz, yani baştan da söyledim, en çok e, riskli olan dönem on beş yirmi beş yaş arası.
Hı hı.
E, niye bu dönem daha riskli? Çünkü bu dönem bir kimlik oluşturma dönemi.
Zaten sarsıntılı bir dönem. Bu dönemde soru, insanın e, sorumlulukları artıyor ve dolayısıyla da onlardan beklenenler artıyor. E, işte bağımsız olması gerekiyor, yeni ilişkiler oluşturması gerekiyor ve tüm bunların ötesinde de bahsettiğimiz psikiyatrik hastalıkların çoğunun başlama yaşı da on beş yirmi beş yaş arası.
Hı hı hı.
E, bu beklentiler, yapılanlar, yapılması gerekenler de e, stresi arttırıyor. E, kontrol kaybından e, endişelenmeyi arttırıyor. E, tabii ki bu dönemdeki gençlerin hepsi intihar girişiminde bulunmuyor ya da intihara yönelmiyor. Ama risk faktörleri de varsa, yani çevre, işte aile yeterli desteği yoksa o zaman baş etmesi zorlaşıyor.
Hı hı.
E, ve bu dönemde biliyorsunuz ki akran ilişkileri çok önemli. E, akranlar tarafından reddedilmiş olmak, arkadaş kaybına uğramak, okul sorunları, işte zorbalık burada devreye giriyor. Ama e, her çocuk zorbalıktan bu şekilde etkilenmiyor. E, tabii ki zorbalığın şekli değişti. Siber zorbalık arttı şimdi. Eskiden daha fiziksel zorbalık vardı ama siber zorbalık çok fazla arttı. E, o da e, bu yaş grubunda yine riski arttıran nedenlerden bir tanesi haline geldi. E, siber zorbalık ya da genel zorbalık kadar zihinsel ve fiziksel olarak genç, gencin istismar edilmesi de yine e, intihar riskini çok arttıran nedenlerden bir tanesi.
Şunu anlıyorum o zaman, çağımızın dinamikleri, bunu çok açabiliriz tabii dikeyde, ama risk, intiharı arttıran nedenlerden biri oluyor, yol açan nedenlerden biri oluyor çağımızın dinamikleri, öyle anlıyorum.
Yani sadece çağın dinamikleri değil, bu dediğim gibi on beş yirmi dokuz yaş arasının e, riski uzun süredir var. E, her dönem değişse de, e, sistem olarak değişse de ama risk faktörleri değişmiyor. Yani e, işte eskiden fiziksel olarak okulun içinde ya da arkadaş mahallede gruplar içinde zorbalık varken şimdi siber zorbalığa dönmüş o hale geldi. Ha, çağımız ekstra ne getirdi? E, siber zorbalık fiziksel normal yüz yüze zorbalıktan biraz daha e, ürkütücüdür. E, çünkü diğer zorbalıklarda evinize gidip kaçma şansınız var. Yani oradan uzaklaşırsınız ve evinize geldiğinizde kendinizi güvende hissedersiniz. Siber zorbalık evinizin içine giriyor. Hiçbir yerde kendinizi güvende hissetmiyorsunuz.
Kaçamıyorsunuz yani.
Hiçbir şansınız yok. Ee, elektronik aletlerden uzaklaşıyorsunuz ama onların orada olduğunu da biliyorsunuz bir taraftan.
O yüzden de siber zorbalık daha travmatize edici bir süreç.
Hı hı. Çok güzel.
Ve çok fazla alandan da size ulaşma şansı var.
Bu cihazları kullanmamak da başka bir şeye sebep oluyor. Hani kaçalım derken işte telefonu veya herhangi bir işte internet teknolojilerini kullanmamak, çağın gerisinde kalmak, işini yapamamak, derslerden geri kalmak, sosyalleşmenin azalması gibi şeylere sebep oluyor. İkili bir sıkıştırma var gibi Sayın Hocam.
Tabii zaten siber zorbalıkta hani korunmaya çalışanların ilk yaptıkları şey aletlerden uzak durmak, ama o da başka işlevsellikleri bozuyor.
Doğru.
Dolayısıyla risk farklı yönlerden başka türlü artmış oluyor.
Hı hı. Bunun şeyini sormak isterim aslında. Ama yeni katılan dinleyicilerimize de tekrar etmek istiyorum. Profesör Doktor Bengi Semerci hocamızla intihar eylemini ve çağımızın penceresinden intihar eylemine bakmaya çalışıyoruz. Şeyin başında dediniz ki intihar artıyor, veriler de bunu gösteriyor ama görünürlük de artıyor, onu sonra konuşalım demiştiniz. Bu intihar videoları son yıllarda sadece ülkemizde değil dünyada da e, intihar eylemini yapacak kişi tarafından e, paylaşılıyor bir şekilde. E, çok da bazen normalleştirilebiliyor. E, kendisi çeken tarafından değil ama onu yayma e, güdüsüne sahip olan insanlar tarafından. Bu kötü anlamda başkalarına ilham veriyor mu? Bu nasıl bir etkisi oldu acaba?
Şimdi sadece intihar videoları değil, onun için yıllardır tartışılıyor basının intiharı nasıl verdiği. Yani bu ister yazılı basın olabilir, e, ister görsel basın olabilir. E, Çok önemli çünkü e, intihar bulaşıcı.
Hı hı.
Yani intiharın bir bulaşıcılık yönü var ve e, bunların çok gündeme getirilmesi, yöntemlerin gösterilmesi e, ciddi bir sıkıntıya yol açıyor. İntiharı tetikleyici bir etkisi oluyor. Özellikle gençler telkine çok müsaitler. E, bu nedenle de e, daha çok da modelleyerek öğrenirler. Yani gördükleriyle öğrenirler ve bu basın yoluyla uygulanabilir olduğunu, e, kolay olduğunu, e, ulaşılabilir olduğunu görmeleri, hele de verilen haber ya da video, e, anlatılan şey aynı yaş grubuna aitse, aynı cinsiyete aitse, e, aynı ayrıntılar yazılması o nedenle istemiyoruz. Çünkü aynı ruhsal özelliklere sahipse tetiklemeyi arttırıyor.
Hı hı hı.
Ben de yapmalıyım, yapabilirim diye takliti arttırıyor. Yine veriliş şekli çok önemli. Nasıl anlatıldığı çok önemli. E, çünkü e, anlamlı bulunuyor bazı intiharlar mesela. Yani e, isteyerek belki yapılmıyor ama yazılanlar bu başka çaresi yoktu. Evet, bu anlamlı bir şey, zaten yapılması gereken buyduya varıyor.
İşte e, çok e, seviyordu, karşılık bulamadı, bundan dolayı çok üzüldü. E ne yapsın? Bu da anlamlı bir şey. Sonuçta hayatına son verdiği geliyor. E, ama bu verdiği risk grubu özellikle için verdiği imaj, bu böyle bir durumunuz varsa çözüm budur imajı.
Hmm, o çok kötü.
Yine cesaretlen bir cesaret gibi sunulması e, çok önemli. E, yani vay canına nasıl yapmış bunu ya gelen anlatım tarzları, e, hayret göstermeler, bunun sanki bir cesaret, kendi canını almanın bir cesaret e, örneği olduğu gibi haber verilmesi yine takliti arttırıyor. E, ne kadar başlığın ne kadar büyük olduğu, haberin ne kadar sık verildiği bile aslında intiharların artmasında önemli.
Hı hı. Burada medyaya bir şey düşüyor, bir görev düşüyor.
Dolayısıyla
Ee, çok görev bir görev düşüyor.
büyük bir görev düşüyor. Yani e, o yüzden biz diyoruz ki e, tabii ki intihar basında yer alacak. Tabii ki intihar hakkında konuşacağız. Şu anda da konuşuyoruz. İntihar e, bir tabu değil, konuşulmasın, gündemde tutulmasın değil. Ama özellikle risk gruplarını tetikleyici bir şekilde, yöntem öğretici bir şekilde, intiharı neredeyse yüceltecek bir şekilde de e, vermemek ve bunu sık sık tekrarlamamak, e, paylaşmamak gerekiyor. E, siz okuyup geçebilirsiniz. Eğer bir e, risk faktörünüz yoksa, herhangi bir psikiyatrik hastalığınız yoksa, e, altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Yüzde yetmişe varan oranda bir psikiyatrik bozukluk oluyor ki en önemli şeylerden bir tanesi de depresyon e, bunların. Yüzde yetmiş hiç az bir rakam değil. Öyle bir durumdayken e, bunlar çok yönlendirici olabiliyorlar. E, evet bak böyle yapmış ve işte bu çözüm, e, ben de bu durumumdan ancak böyle kurtulabilirim. E, çok e, tetiklemiş, çok fazla kişiye empoze etmiş ve çok fazla taklite yönlendirmiş oluyor.
Hı hı hı. Siz de bu konuda demek ki e, araştırmalarınız ve gözlemleriniz bu videoların e, kötü anlamda ilham verdiği noktasında oldu. Bir de hocam şunu e, belki konuşmak lazım. Ne dersiniz? Şu yeni e, sosyal medya mecralarının çalışma modeli nedeniyle hiçbir basın kuruluşunun haberleştirmesine gerek kalmadan intihar edecek kişiyi e, veya onun yakını çekilmiş videoyu hızlıca viral dediğimiz şeye sokup etkileşime verebiliyor. Yani hiçbir medya kuruluşu bunu haber yapmasa bile işte Twitter'da örneğin hızlı bir şekilde büyüyebiliyor. Bu nasıl önlenebilir veya burada da Twitter'a mı görev düşüyor acaba?
Valla herkesin, e, ben basında engellemeden bahsederken de bir sansürden bahsetmiyorum.
E, aynı şey sosyal medya için de geçerli. Bir sansür değil. Herkesin bu bilgilere sahip olup, çünkü insanlar aslında bunu kötü amaçla yapmıyorlar. Yani şuna inanıyorlar, ne kadar çok zannediyorlar ki ne kadar çok gösterirlerse aslında insanları o kadar vazgeçirirler ya da işte e, o olayın e, özellikle de sosyal nedenlerle bir intiharsa, yani yoksulluk intihar nedenlerinden bir tanesi, e, desteksiz olmak bir neden. E, sanki bunu ne kadar çok gösterirlerse bu neden o kadar çabuk çözülürmüş gibi düşünüyorlar.
Halbuki tersi oluyor değil mi hocam?
E, onun için videoyu yayınlamadan da bunu anlatmak mümkün. E, aynı şeyi işte savaşlar için de söylüyoruz. Yani siz parçalanmış bedenler göstermeden de onu anlatabilirsiniz. Dil e, buna muktedir. E, kullandığınız dil insanlara durumun ne kadar kötü olduğunu, ne kadar olumsuz olduğunu anlamaya muktedir. Dolayısıyla illa görüntü olması, e, illa ayrıntı olması gerekmiyor. E, dediğim gibi özellikle de riskli gruplar için çok e, tetikleyici bunlar.
Hı hı. Tetikleyici. Burada şunu anlıyorum.
Bir sürü şey.
Bu sosyal medya şirketlerinin de aslında basın kadar sorumlu olması gerektiğini, örneğin ben savaşla ilgili bazı videoları engellediklerini, örneğin Ukrayna-Rusya savaşında Twitter'ın, YouTube'un, Facebook'un böyle şeyler yaptığını biliyorum. İntiharda da belki böyle bir e, çalışma yapmaları lazım. E, bu programla ilgili birkaç çalışma yaparken şöyle şeylere rastladım ki siz yakinen biliyorsunuzdur. Almanya'da, işte Finlandiya'da intiharın yüksek veya oranlarının yüksek olduğu yerlerde intiharı önleme merkezleri, dernekleri, sivil toplum örgütleri kurulmuş. Hani çözüme gelecek olursak biraz bunlar çözüm oluyor mu hocam?
Tabii ki şimdi e, Türkiye'de de intiharla çalışanlar, e, Psikiyatri Derneği bu sık sık gündeme getiriliyor. E, kriz e, hatları olması lazım. Yani kişinin kendisini çaresiz hissettiği zaman başvurabileceği ve orada da e, telefonun öbür ucunda da e, gerçekten bu krizi idare edebilecek e, eğitim almış birilerinin e, olması çok önemli. E, intihar oranlarının e, arttığını şöyle de görebilirsiniz aslında. E, mesela son bir yıldır pandemi çok arttırdı dünyada intiharları. Türkiye'de de çok arttırdı. Şimdi istatistikler biraz geriden geldiği için fark etmiyoruz ama e, bütün dünyada çok artmış durumda. Türkiye'de bundan hariç bir durumda değil. Ama Türkiye'de böyle ulaşılabilen bir e, maalesef şey yok. E, kriz masası gibi ulaşabileceği intihar hattı yok.
E, bu intihar hatlarının çok işe yaradığı da bir sürü çalışmada gösterilmiş. E, kendi tanıdığı birine başvuramayacak olanların bir profesyonele anında başvurabilmesinin e, ve oradaki kişinin de o krizi engelleyici ve yardım almayı sağlayıcı bir yönlendirme yapmasının e, önemli olduğunu biliyoruz. E, son zamanlarda dikkat edin, birçok e, Amerika özellikle dizi filmlerinde vesairede e, eğer intiharla ilgili bir bölüm varsa içeride başında ve sonunda uyarı geçiyorlar.
Hı.
E, böyle durumlarda yakınınız için neler yapabilirsiniz şeklinde yazı konuluyor ve mutlaka kriz hatlarının numaraları veriliyor. Bir e, dikkat ettiğinizde onları görürsünüz. Ee, insanların hani normal medya takip etmeyen, yani daha gençler özellikle biliyorsunuz dizi izlemeye, film izlemeye daha meraklılar.
Doğru.
Onlara ulaşmak için e, çok ciddi çaba sarf ediliyor. E, ama bizde henüz öyle bir şey yok.
Hı hı. Burada somut bir öneri oldu hocam. Bu hem buradan bir çağrı olsun, programımızın bir çıktısı gibi. Mutlaka bir kriz hattı bununla ilgili oluşturulmalı.
Onun dışında da bu saydığımız risk faktörlerini özellikle gençler için yakın çevre, arkadaşlar, aileler iyi bilip e, yani eğer e, depresyondaysa, ağır depresyonsa böyle bir risk olabileceğini bilmek, hmm, dürtüsel olan kişilerde risk artar, e, düşünmeden hareket ettikleri için. Problem çözme becerisi düşük olan kişilerde daha riskli oluyor. Yine her intihar girişimi ciddidir. E, ciddiye almak lazım. Çünkü daha önce intihar girişimi olanların bu sefer tamamlanmış intihar e, girişiminde bulunma riski çok daha fazla artıyor. Yani e, işte dikkat çekmek için yaptı, yok canım uydurma bu dememek lazım.
Hı hı hı.
E, bir intihar girişimini mutlaka çok ciddiyetle ele almak lazım, önemsemek lazım. Özellikle de gençlerin altta ne yatıyor, ne var e, ona bakmak lazım.
Hocam peki son bir buçuk dakikada bu teknolojiyle ilişkilerimizi hani bırakamıyoruz da bırakmamız da istenmiyor. Ee, ama intiharı tetikleyici de bir şeyi var, rolü var. Ee, bu, buradaki ilişkimiz nasıl olmalı sizin pencerenizden, gözünüzden?
Yani birincisi e, teknolojide intiharın veriliş şeklinin bir düzenlemesi olmalı. Aslında e, bizde yok. Yani birçok dediğim gibi bunlar insanların kendi kendilerini regüle etmeleriyle oluşan şeyler. E, gençler açısından siber zorbalığın çok ciddi bir sorun olduğunu aileler gözden kaçırmamalı ve çocuklarının siber zorbalığa uğrayıp uğramadıkları konusunda bulguları, belirtileri mutlaka izlemeleri gerekiyor. Çocuklar çoğunlukla paylaşmazlar. Gençler, çocuk derken gençler.
de kastediyorum. E, çok küçük çocuk döneminde intihar çok nadirdir. on iki yaşa kadar çok nadirdir. E, ama bulguları iyi gözetlemek gerektiğini e, ve küçük yaştan itibaren de teknolojinin nasıl kullanılacağını, nelerin yapılması, nelerin yapılmaması gerektiğini, zorba biriyle karşılaşırsa, zorbalığa uğrarsa neler yapması gerektiğini de öğretmemiz gerekiyor.
Takip. Konu, konuşmalı, yani bir ebeveynler hep çocuklarıyla konuşmalı.
Evet, bunları mutlaka anlatmaları gerekiyor.
Onu da anlamış oluyorum. Hocam çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik. Ee, önerileriniz ve fikirleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Profesör Doktor Bengi Semerci ile intihar eylemine dijital çağ penceresinden bakmaya çalıştık. Etkileri, sebepleri ve sonuçları bakımından. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Bu programımızın kaydını da yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.